İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Türk futboluna profesyonel standartlarda üç tane stadyum kazandıracak. Bunlardan birisi şu anda bulunduğumuz Gaziosmanpaşa Stadı. altmış sekize yüz beş ölçülerinde futbol sahası, fiziki mekanlar ile e, tesisimizi projelendirdik.
Profesyonel kulüplere de ev sahipliği yapabilecek FIFA standartlarında bir saha ve takımlarını desteğe hazır binlerce taraftarı ağırlayacak tribünler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Gaziosmanpaşa Stadyumu inşası hızla sürüyor.
Lazımdı buraya. İşte yani inşallah bitecek bu sene.
Gaziosmanpaşa ilçemizde yirmi dört amatör futbol kulübümüzün yoğun olarak kullanacağı stadımız, çevre halkının sabah ve akşam saatlerinde yürüyüş, koşu gibi açık alan etkinliklerini yapabileceği bir alan haline getirilecektir.
Gaziosmanpaşa gibi bir e, ilçenin bu stada da layık olduğunu ben şahsen düşünüyorum.
Biliyorsunuz maçlar seyircisiz oynanıyor. Normalleşme ile birlikte taraftarlar da özledikleri takımlarını desteklemek için bu sahalarda hazır bulunacaklar. Bu stadyumun seyirci kapasitesi beş bin kişilik.
Bir yere bir stadın yapılması bölge hanelerinin ekonomisini geliştirir. Hem ev fiyatlarını otomatikman artırıyor, ticareti artırıyor. Buraya yeni yeni mekanlar açılabilir, büfeler ve benzeri şeyler.
dokuz yüz elli araç kapasiteli otoparkımız, aynı zamanda yine çevre halkının alışverişinin yapılacağı kapalı pazar alanı bulunmaktadır.
Pazar çok önemli bir şey. Otoparkın olması da önemli.
Hani e, diyorlar ya her şey güzel olacak. İnşallah Rabbim her şey güzel olacak.
On altı milyon için çalışıyoruz.